Selamünaleyküm hocam. Okuldayız. Hazırladığım postkart. Gerçekten güzel iş çıkarmışım. Böyle göstereyim. Çocuklara da mesajlar falan yazacağız. Götüreceğiz. Yavaş yavaş bay bay demeye başlıyoruz hocam. Böyle görüşürüz. Evet hocam. Çocuklarım için mesajları hazırladım hepsini. Güzel bir kartpostal da yapmışım. Şöyle gösterelim. Tekrardan zaten göstermiştik. Şöyle mesajlarımızı da yazdık. Hepsi hazır. Bugün sanırım ayın 22'si ya. 22 Haziran. Sese bak, sese bak maşallah. Rahmet yağıyor, rahmet. Hocam günaydın, günaydın. Çocuklarım için sütlaç yaptım. Aslında dün bir tane yaptım önce. Altı tuttu. İkincisini yaptım. İkisi çok güzel oldu. İki çok iyi değil. Altta yine iki. İsterlerse ondan veririz ama bu öncelik bunu vereceğiz. Böyle hocam. Bugün çocuklara artık bay bay demeye başlıyoruz. Çocuklar dublaj izliyor hocam. Ama hepsini bir adam çevirmiş. Her kadın konuşuyor, adam konuşuyor. Aynı ses tonuyla. Dünyanın en saçma dublajı olabilir ya. Buradan Türkiye'de dublaj yapanlara selam olsun. Teşekkür ediyoruz hocam. Tetmeye'ye geldik. Bize bir şeyler de verdiler aslında, böyle bir teşekkür kartları falan filan. Çiçekler falan da verdiler. Ateş falan da yakıyorlar, şeker falan da yapıyorlar. Bayağı burada kutlama var. Bizim diğer okuldaki gibi değil. Burası biraz daha canlı hocam. Böyle görüşürüz, bay bay. Selamünaleyküm hocam. Sağ olsunlar, böyle bir thank you, we appreciated your impact and dedication demişler. Böyle güzel bir fotoğraflarımız. We love you. Ben de sizi seviyorum. Çocuklarım yazmış hepsi, böyle bir şeyler yazmışlar buraya, mesajlar falan filan. Burası. Bir de burası Tatmayer hocam. Çiçeğimiz. Sağ olsun Betty. Tatmayer'e de haftada bu aralar 3 saat 4 saat gidiyoruz. Çok bir şey gitmiyoruz. Bir tane çorap hediye etti Betty. Böyle stickerlar hediye etti bize. Bir de şöyle küçük bir post kart, kartpostal. Gdyina ya. Burada. Böyle. Böyle hocam. Görüşürüz. Bay bay.
To say her thank you. Grazie Valeria.
Grazie Valeria.
Salute.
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 Cici.
Hocam Valeria sağ olsun bize güzel makarna yaptı. Palermo'ya özgü. What's this name?
Pasta al forno.
Pasta al forno.
Perfect.
Grazie Valeria.
Valeria.
Pijany, pewno nie wie, co to wstyd. Brudny, niedomyty, w stajni ciągle śpi. Czego szukasz w naszym mieście? Idź do diabła, mówią ludzie, ludzie pełni cnót, ludzie pełni cnót.
There were too much pressure.
Chciałem kiedyś mądrzeć i po ich stronie być.
On the beach.
Spać przy czystej pościeli, świeże mleko pić. Naprawdę chciałem zmądrzeć.
Evet hocam. Geldik, kayık yapacağız. Şurada görüyorsunuz malzemeleri. Bakalım nasıl olacak. Heyecanlıyız. Bakalım. Evet hocam. 60 zloty. Ne kadar süreceğini hiçbir haberim yok. 8 kişiyiz bizim tayfa. Eğlenceli geçecek diye düşünüyorum. Bakalım. Uhi! Koltuk, su. Wow, çok iyi abi. Buradan aşağı daldıracağız hocam. Şurada da işareti var zaten. Büyük ihtimal buradan aşağı gidecek. Oh no no avradını. Vah vah vah. Köpürtüyor hocam. Evet hocam. Benle Marta Kral. <laughs> Biraz götümüz yırtıldı ama yapacak bir şey yok. Yapıyoruz bir şekilde hocam. Marta, you are like professional. Don't worry, go.
I'm professional.
I'm professional. Okay. What do you think about this activity? Do you like it?
I really like. Yes, amazing.
Okay. Also, we have a lot of time. I think he said maybe 2 hours.
Yeah. Oh, there is something.
Don't worry, we pass it.
Okay.
Wow. Şu an Marta tek başına yapıyor. Wow, you are really crazy. Perfect. Okay. Okay, right now I will close it video because <laughs> here is not for video perfect place. Bye bye.
Bye bye.
Pa.
Bye.
Evet hocam. Yolu bitirdik sandık az önce. İkinci köprüde durduk. Adam da üçüncü köprüde durun demişti. Ama ikinci köprüde adam demişti ki arabalar olacak üçüncü köprüde. Bir de işte bir tane tabela gördük orada. Son istasyon falan diye. Olay sandık, sonra devam edin dediler. Şu anda birinci sıradayız. Ben ve my team with Marta.
Hey.
<laughs> Ben ve Marta yollara düştük hocam. Çok zorlu yollardan geçtik. We passed hard way.
Yes, we are the first.
Yes, we crossed. And now we are number one. Like every time.
Like every time.
So I enjoyed really, really good.
Yeah.
Abi 2 saat 60 zloty verdik. We give it 60 zloty, right?
Yes.
60 zloty. Buraya gelmek biraz sıkıntı işte, iki araba değiştiriyor falan filan da neyse öyle. 60 zloty'mizi verdik hocam. 2 saat hiçbir şey bence 60 zloty. Yani böyle bir etkinlik Polonya'da. Çünkü yani yemek yiyorsun 60 zloty'ye. Benim için bir yemekten daha kıymetli bir etkinlik aslında. Çok güzel. Mutluyum hocam. Bunlarda zamanımız az kalıyor yavaş yavaş. Mutluyum biraz bittiği için. Ama biraz da hüzünlüyüm. Güzel zaman geçirdim burada. Çok rahattım. Bayağı bir şeyler öğrendim. Alexandra falan bana mesajlar yazmıştı. Burada bir tane karınca var. Onu da gönderdik. Alexandra bana güzel mesajlar yazmıştı falan. Duygulandım biraz. Tabii ki burası için güzel zaman geçirdiğim için yani ağlamayacağım ama yani biraz duygulandım. Hani ay be falan yaptım. Böyle hocam. Teşekkür ediyoruz. Görüşürüz. Vlogu kapatıyorum. Bye bye.
Bye bye.
La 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 la. You can say bye bye.
Bye bye.
Görüşürüz.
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 Görüşürüz.